Eğer bunu kabul etmezse?
O zaman şansına küssün.
Evet, kesinlikle doğru. Hayır Bayşah, ben sizin kölenizim sadece. Evet Bayşah. Evet. Tamam olur, onu bana gönderin. Bir bakayım. Sorun değil. Sizi geri arayacağım. Evet hanımefendi. Beni neden görmek istediniz?
Aslında Bay Müfettiş, beni kovalayan birileri var. Bana şantaj yapıyorlar. Ve dün gece de Dua'yı kaçırmaya çalıştılar.
Dua mı?
Evet müfettiş, Dua benim kızım.
Tamam peki, sonra ne oldu?
Benden istediklerini yapmayı reddettiğimde beni açıkça taciz etmeye başladılar. Ve sonunda dün gece Dua'yı kaçırmaya çalıştılar. Allah'a şükürler olsun ki güvende, yoksa...
Anne, lütfen ağlama.
<laughs>
Lütfen sakin olun. Ve benden ne istediğinizi söyleyin. Onları arayıp uyarmamı mı istersiniz? Yoksa onlara karşı şikayette mi bulunacaksınız?
Bay Müfettiş, istediğim tek şey o. O adamdan kurtulmak benim.
Tamam o zaman. Siz şikayetinizi yapın. Ben de konuyu kendim araştırıp ne yapabileceğime karar veririm.
<laughs>
Amca, o çok kötü bir adam.
Sen merak etme kızım. Onları bir an evvel yakalayacağım.
Size çok minnettarım müfettiş.
Önemli değil, sakinleşin. Sakin olun.
Çok yakında cesedin denizden öyle bir durumda çıkarılacak ki balıklar tüm etini yemiş olacak. Beni anlıyorsun değil mi?
Amir korkak bir çocuk. Eğer polise yakalanırsa konuşması hiç uzun sürmeyecektir.
Ona babasının söylediklerini dinlemesini ve ülkeyi terk etmesini söylemeliyim.
Eğer bunu kabul etmezse?
O zaman şansına küssün.
Bence iki ihtimal var. Ya kız kendi isteğiyle gitti ya da birileri tarafından kaçırıldı.
Hayır Bay Manan. Shahista'yı çok iyi tanırım. Çok zeki ve çok saygılı bir insandır.
Belki eğer haklıysanız. Kaçırılma teorisi doğruluk ihtimali yüksek bir teori.
Onu kim kaçırmak ister? Bunu neden yapsınlar?
Bunun Nisar Pirzada tarafından yapıldığını düşünüyorum.
Bunu nasıl söyleyebiliyorsunuz?
Aslında tüm bunlar spekülasyondaki ihtimaller. Ama gerçek şu ki Nisar Pirzada çok kurnaz ve kibirli bir insan. Bu yüzden ondan böyle bir şey yapmasını beklemem. Çünkü şu anda Sahib Ali'nin ailesine bir şekilde zarar vermeye çalışırsa tüm şüpheler onu işaret eder.
Yani?
Bunu Shahista'yı seven veya onunla evlenmek isteyen biri yapmış olabilir gibime geliyor bana. Ama bir diğer düşüncem de Shahista onu reddetmiş olmalı.
Hayır Bay Manan. Bu mümkün değil. Bunu çok iyi biliyorum.
Haklı olduğunuzu varsayalım. Ama yine de bir düşünmenizi istiyorum. Az önce söylediğim şeylerle ilgili bir şüpheniz varsa bana bildirin, inceleyelim.
Hadi ama Zubair onunla evlenmek istiyor. Bence bu iş olur. Kaşifte kurtulur bu kızdan. Düşmediler oğlumun yakasından.
Kiran aramalarımı neden reddediyor? Seni her gün görmek istiyorum.
Olmaz diyorum. Artık anla bunu.
Peki neden? Beni sevmiyor musun?
Ne oldu kardeşim? Neden telefonumu açmadın?
Başım ağrıyordu. Bu yüzden telefonu kapadım.
Çocuk gibi davranmayı bırak da partiye gidelim.
Hiç içimden gelmiyor. Bu arada evden çıkmak üzereydim.
Aa, Amir sende bir değişiklik var gibi.
Olabilir. Sana başım ağrıyor dedim.
Tamam, bak. Çok depresif görünüyorsun. Bu yüzden babanın dediğini yap. Ülkeyi terk et. Daha iyi hissedersin.
Ne zamandan beri böyle düşünüyorsun?
Ne demek bu?
Bunun arkasında bir şey mi var?
Nasıl yani? Başka ne olabilir ki?
Belki de polise gideceğimden korkmaya başlamışsındır.
<laughs> Ben ve korkmak mı? Ben hiçbir şeyden asla korkmam. Ve iş polise geldiğinde meseleyi babam halleder.
Evet. Baban çok zeki ve kralın önemini de bilir, değil mi?
Çok endişeli görünüyorsun. Sana tavsiyem var. Kendine dikkat et.
Patron, eklenen kişi hakkında sana güzel bilgiler getirdim.
Sadece ismini mi öğrendin yoksa başka bir şey buldun mu?
Patron, onun hakkında her şeyi biliyorum. Sıradan biri değil o. Çok büyük bir adamın oğlu patron. Bak, sana adresini de getirdim. Bak, burada yaşıyormuş işte.
Tamam. Arabayı hazırla. Ben gidip o alçağa bir güzel ders vereyim.
Bu büyük bir hata olur. Saldırması kolay bir insan değil. Bunun için başka bir şey yapmamız gerekecek.
Alo? Evet Bay Canju.
Bu arada neyin peşindesin?
Bu dünyadaki herkes para, toprak ve kadınların etrafında dönüyor.
Ve Nisar da bunların hepsine sahip.
<laughs> Peki sen benden ne istiyorsun?
Çok şey. Aslında ikimizin de aynı amacı taşıdığına dair bir his var içimde. Bence biz ortak olmalıyız.
Ortağın olarak elime ne geçecek peki?
Tatlım. Eline geçecekleri daha sonra konuşuruz. Ama önce beni kandırmayacağına inanmalıyım. Beni anladın mı?
Senin için kim garanti verecek?
Neyse ki. Ya da ne yazık ki ben garantimi kendim veririm.
Ne zamana kadar burada kilitli tutacaksın?
Buna sen karar vereceksin. İstersen sabah seni buradan çıkarabilirim. Ama bunun için yapman gereken...
Asla seni seçmeyi aklımın ucundan bile geçirmem.
<laughs> Biliyor musun? İstesem seni zorlayabilirim de ama hayır. Bunu yapmayacağım. Evet, seni bir konu hakkında bilgilendirmek isterim. Annen çok hasta.
Zavallı şey hastanede.
Allah aşkına. Allah aşkına anneme gideyim lütfen. Bırak anneme gideyim lütfen. Bana ihtiyacı var.
Sorun değil. Ben gidip kadıyı getireyim. Benimle nikah yapmayı kabul edersen gitmene izin vereceğim. Söz veriyorum, seni hastaneye kendim götüreceğim.
Ölsem de seninle asla evlenmeyeceğim. Anladın mı beni?
Düşünmen için sana yarına kadar zaman. Bu evliliği kabul etmeni istiyorum. Yoksa ben insanları nasıl zorlayacağımı çok iyi bilirim.
Demek Nisar Pirzada'nın servetine konmak istiyorsun.
Merak etme. Seninle yarı yarıya ortak olacağız. Evet. Ama şunu çok iyi bilmelisin ki yolumuzdaki en büyük engel Arjun. Öncelikle bu engeli ortadan kaldırmamız gerek.
Hayır, hayır. Anjum benim bildiğim çok küçük ve sıradan bir piyon. Onu yoldan çıkarmak çok kolay. Ama asıl av Pirzada.
Sana onun garantisini verebilirim. Bu çok kolay.
O zaman anlaştık. Bugünden itibaren ortağız.
Anlaştık.
Anlaştık.